Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün düşük elodan nasıl çıkılır adlı videomuza hoş geldiniz.
Bazen sessizliğe imreniyorum.
Bu benim ilk YouTube videom ve e, bakalım nasıl olacak.
Çünkü gürültülü bir sanatım var.
Size kısaca kendimi tanıtayım. E, adım Halit. Halit Can. E, genellikle Halit'i kullanıyorum. Yakın arkadaşlarım Can da diyor. E, yirmi yaşındayım. Ankara'da ikamet ediyorum. Yarışmaya Ankara'dan <laughs> katılıyorum falan filan. Neyse, e, cıvımayalım. Abi düşük elodan e, nasıl çıkılır? Ben bu videoları niye çıkıyorum?
İçimdeki cevher sadece sahnede ışıldıyor.
<laughs> İkameti tam söylemedim. <laughs> Düşük elodan burada arkadaşlar Lulu benim pirem. E, hayat pirem. Öyle söyleyeyim size. Sevgilim falan değil bu arada. İsmi Mehmet. <laughs> E, yıllardır arkadaşım. sekiz dokuz yıl oldu herhalde ya.
Şimdi
Bu arkadaş buraya geldi ama yanlış bir hamle yaptı. Burada birileri olabilir. Tamam. Ee, size Jhin'den kısaca bahsedeyim. Jhin e, çok farklı bir A D C. Çünkü e, dört tane vuruşu var.
sanat kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Dördüncü vuruşu kritik vuruyor. Değil mi? Dördüncü vuruşu kritik vuruyor ve kritik vuruşları yüzde on dört az hasar veriyor ama yüzde on dört az hasar verirken de sizi hızlandırıyor. Çok güzel farm kaybettiler. <laughs> Bu arada yanındaki arkadaş karşı tilt etme konusunda bir numaradır. Sürekli C T R L iki, C T R L üç spamlar.
Sahnenin havasını içine çek. Kıyafetime leke bulaşırsa sinirden
Karşıya biraz hasar vereceğim. Farm kaçırmamaya çalışacağım. Şu ana kadar bir tane farm kaçırdım. Arkadaşlar Morgana'nın Q'sundan kaçmak için şöyle sağa sol yapın. Dördüncü vuruşu herife vurmaya çalışın.
muazzam.
Kanka gitme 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 gitme, oynama oynama oynama. Ee, Jhin'in W'su karşıdaki rakibe küçük bir hasar vurur. Eğer rakip daha önceden sizin takım arkadaşlarınızdan ya da sizden bir hasar almışsa e, onu sabitler.
Sanatım sayesinde hafızaları kazanacaksın. Gösteri asla bitmez.
Şu şekil. Benim şeyim duruyor. E, şifam ve sıçram duruyor. Dördüncü vuruşu alıp o adama
Esin kaynağı.
şöyle tek atmak istiyorum. Bunu da oynarız.
Çok güzel olacaksın.
Çok güzel. Çok güzel oynadık. Bu oyunu daha da vermeyiz. Bu oyun burada bitti arkadaşlar. Hadi base atalım.
Kir ve çamurdan yükseldim.
Şuraya E'lerimizi diziyoruz. Kha'Zix'i yukarıda gördüm. O yüzden rahatlıkla ittirebiliyorum.
Toprakta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim.
Bir gözünüz mutlaka minimap'te olsun arkadaşlar.
Acı çekmeye değer.
Onun haricinde kesinlikle eğer adamları kesmişseniz koridorunuzu ittirin ve base atın.
Vahşetin ortasında
Ee, sezon arası olduğu için bir de yeni bu sezona geçtiğimiz için eşyaları çok fazla bilmiyorum.
bir ışıltıyorum.
Daha önceden oynadım. Ölümsüz kalkan yay çok işime yarıyor benim.
Böyle dikkatini dağıtıp dururken çalışmamı nasıl bekleyebilirler?
Çünkü e, güzel bir kalkan veriyor canımız yüzde otuzdan aşağı inince diye hatırlıyorum. Aynen, canımız yüzde otuzdan aşağı inince e, güzel bir kalkan veriyor. Bu suikastçilere karşı çok fazla iş yapıyor. E, suikastçilere fazla çok fazla iş yapıyor. Bu arada Kha'Zix burada. Çünkü burst hasarı engelliyor. Acayip bir kalkan veriyor ve e, teamfight'ta hayat kurtarıyor.
Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba?
Yani şu kaçtı. Farmda birazcık geri kaldım ama kill'le bunu kapatıyoruz. E, burada Jhin oynarken E'lerinizi şuraya dizin. Bir tane de şuraya koyun ki adam buradan gelirse hani görün. Sen o Q'yu bana atabileceğini mi zannettin canım?
Bana şarkı söyle.
Hmm. Canımı güzel azalttı. Ben niye pot almamışım?
Gayet basit.
Neyse, üzerimde e, vampir asa olduğu için
Ben ateş ederim, yapamaz.
e, canımı toparlayacağım. Bir tane de şöyle vurayım. Kanka öleceksin ama.
Bu benim tutkum.
Minyona vurma. Şuraya da küçük. Ya şu an minyonlara vuracağım çünkü canımı toparlamam lazım.
Uyum gerekiyor. Sanatın karşısında şiirler bile kifayetsiz kalır.
Aa, büyük farmı kaçırdım. Öleceğim. Çok güzel be. Kanka çık oradan, çık oradan, çık oradan. <laughs> Oğlum adamları tilt edeceğim diye öldün lan. <laughs>
Senin.
Sıkıntı yok. Kha'Zix'i görmüyorum. O yüzden şöyle hızlıca geriye döneceğim. Eşyalarımı tamamlayacağım. Geri geleceğim.
Perde kalkmadan önceki o muhteşem an.
Adamların burada totemi var. O yüzden ekrana bakıyorum. Açmıyorum e, satın alma ekranını. Güzelce oynarsanız bu elolardan rahat şekilde çıkabilirsiniz.
Bir kostüm, biraz makyaj ve bol bol kan.
Şu an elonuzu sorarsanız da e, altın gümüş arası bir elodayız. A, şey gümüş altın arası bir elodayız. Jhin şu aralar çok güçlü ve oynamayı çok seviyorum. Ya genellikle ben solo'da oynuyorum. Solo orman tarzı oynuyorum ama Jhin çok güçlü olduğu için A D C oynamaya çok seviyorum şu aralar.
Bense kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
Yani çok rahat oluyor yani. Düşük elodan çıkmak için birebir yani. Alın Jhin'i, yanınıza da tanıdığınız bir prenizi alın. Size buff versin ve sadece sağ tık yaparak oyundan çıkabilirsiniz.
Harikulade.
Kanka çok uzak durma da e, X P'den geri kalma. Dur. Tamam, çıkalım yavaştan. Şuraya bir tane bırakalım.
Sahnemi zihinlere kuruyorum.
Bu adamla oynarız. Tamam, dördüncü vuruşumu attım. Kanka tamam, girmene gerek yok.
Huzurlu ölüm seyirci çekmez.
Ben bunlara biraz daha hasar verirsem öldürürüm. Tamam, Q'su geldi. Q atacak o bize. Onlar birazdan öldü arkadaşlar. Ultim var. Ultimle hepsini avlayacağım.
Herkes yerini alsın.
Adamlara iki üç tane normal saldırı yapabilirsem. Kha'Zix zaten e, top side'da.
Biliyorsun.
Evet, şimdi o Morgana'yı öldürüyoruz. Veya şu arkadaşı öldürelim. Kaç ondan, kaç ondan. Pasif vurmasın sana diyeceğim ama. Bu arkadaşı da alırız. Kha'Zix geliyor, gördüm. Kanka bu arkadaşı hızlıca girip alalım. Gel, gel. Kha'Zix'le de oynarız. Kha'Zix'le de oynarız. Şuraya gel. Bekle, vurma, vurma, vurma. Çok güzel.
Tutkuya karşı koyamıyorum. O kadar yetenekliyim ki ne yapsam yeri.
E, orada bana Q atacağını biliyordum. O yüzden öyle bir sıçra attım. Ee, Ölmek istemedim. Gel base atalım. Hiç kasmaya gerek yok. Bu adamlar zaten artık elimizin altında. Ee, ürünlerden Kara Hasat girdim.
Kir ve çamurdan yükseldi.
Ee, düşük eloda çok fazla kill çıktığı için e, Kara Hasat birebir oluyor.
Ben bataklıkta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim.
Kraken katili neymiş? Her üçüncü saldırıya fazladan. Tamam, bu çok güzel. Ben Kraken katili almak istiyorum. Kraken katili.
Hmm, öldürmenin verdiği heyecan.
Ee, bu herifleri biz bir tur daha keseriz diye umuyorum. Ee, herifler daha altı olamadı. Bakalım Lulu'muz bir şey yazmış mı? Yazmamış. Lulu'cum, Mehmet'cim bir şey demek ister misin? <laughs>
Asıl güzelliğin olmadığı bir dünya canilik.
Ee, bu arada şifam duruyor kanki. Bu çocuklarla oynarız.
Mutluluk, silahımı ateşlemeden önceki anda gizli.
Tamam, çık çık çık. Yaklaşamıyorlar zaten. Koridoru şurada durduracağım. Vurma minyona. Buraya gelmek zorunda kalsınlar yani. Kovalayabilelim. Son vuruşu adama yaparsam
Giriş gelişme değil, sonuç önemlidir.
çok güzel dodge. Kha'Zix nerede kanka? Şuraya varmış ama totemimiz zaten. Bir tane vurmak istiyorum. Vazgeçtim.
Güzellik can yakar.
Adamınız yakalandığı zaman kesinlikle bu arkadaşların üstüne oynayın ki.
Bu gösteriyi kaçırsam güzel olur.
Hop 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 hop. Kanka Kha'Zix mi geliyor? Ben mi yanlış gördüm? Hop. Çok bekledi. Çık oradan, çık oradan, gelmesin sana. Çok güzel. Çok güzelsin.
Gerçek güzellik neymiş?
Olaf çok güzelsin. Ama tüm farmlarımı aldım be Olaf. <laughs> Tamam, ittiriyorsun kardeşim de. Ben de ittirirdim orayı.
Kuleyi çok erken alıyoruz. Bu çok iyi bir şey sizin için.
Gözlerimden
Hem ilk kule altına hem de adamların sığınacak bir kulesi olmuyor artık burada.
o his
Ve artık mid'e oynayabilirsiniz. Ee, benim potum var, param da var ama ilk önce bir mid'e uğramak istiyorum. O mid ölmüş. O mid'i bir çıkaralım oradan. Ama ejder varmış.
Bu performansa biraz daha heyecan lazım.
Siz bunu alırsınız. Asıl sorun şu. Ben bu çocuğu alabilir miyim?
Ben bunun için varım.
Arkadaşlar yanınızda peel veren, yani size buff veren, size kalkan veren, size saldırı hızı, hareket hızı veren bir şampiyon varsa... Ben o minyonu nasıl kaçırdım ya? Neyse. Ee, Morgana nehirde.
Bana rastlamadan önce bitmişti.
E, Morgana oynayabilirim sandı ama bu çocuk da oynayabilirim sanıyor ama oynayamayacak. Hop. Hop, onu da alıyorduk.
Can çekişmeleri eğlenceli olacak.
Ee, mo- şey, Eni'nin yaptığı hatayı gördünüz mü? Orada anlamamış olabilirsiniz. Üzerinde şeyi vardı.
Herkes bizi izliyor.
Efendim kanka. Tamam, benim dediğim hiçbir şey duyman önemli değil şu an. Ben bu çocuğu alırım ama.
Bizi izliyorlar. Şarkı söyleyecekler.
Çok güzel.
Can verecekler.
E, yanınızda Lulu varsa çok da önemli değil her şey. Bir an küçük bir misklik oldu.
Dans et bakalım.
Kanka girme ona, girme girme girme. Tamam çıkalım, şu an abarttık, çıkalım. Tamam, güvenli bölgede base atın arkadaşlar.
Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir ışıltıyorum.
Çok fazla da uğraşmayın. Dediğim gibi düzgün bir şekilde oynarsanız her türlü düşük elodan çıkarsınız. Şimdi ben almak istediğim item Kraken katiliydi.
Hacı ben bu eşyayı niye alamıyorum? Neyse tahsil... Dur ya, bombardıman istiyorum ben. Bombardıman. Heh. Direkt bombardımanı çektik.
Bombardıman mı? Sanat aceleye gelmez ki.
Ee, ebedi istiyorum. Eski usulü kasacağım ben biraz yine.
Tebessüm ve çığlık eserlerinde ikisi de var.
Yeni itemlere çok fazla alışamadım çünkü. Bakalım. Ee, şu an yapmamız gereken hareket birazdan... Ha, vadinin alametini almamışız. Şu arkadaşa gidip yardım edelim hemen Mehmetçiğime. Şuraya, şuradan basarsan, oradan basarsan.
Bana deli diyorlar.
Bir şey değil mi? Oynarız orayı.
Sanatçı dediğin deli olur.
Geliyorum, oynarız. Baitle kanka, baitle, baitle, baitle. Git bir hasar al. Q'sunu ye. Q'sunu ye. Çok güzel. Şifam var.
Belki er geç anlaşılacak.
üçte üçümüz var. Benim de sıçram var, atacağım. Belki atmaya gerek olmaz. Kanka kaç ama sen, kaç ama, kaç ama.
İki, üç.
Yapacak bir şey yok, unlucky. Haritaya bakamadım. Birisi geliyor muydu bana? Muhtemelen gelmiyordur. Şuraya bir
Hayatımda başka hiçbir şeye yer yok.
şunları da alıp çıkacağım. Şu an burası tehlikeli. Ben bir Eni'ye gideyim. Ee, Kha'Zix buralarda olabilir. Kha'Zix'ciğim nerelerde? Eni'ye geliyorum. Eni'ye girmesi lazım.
Sanat dehşete düşürmeli.
Gir Eni'ye. Gir Eni'ye. Birden ulti yapacak ama sen çık bak. Güzel. Güzel. Çok güzel. Vadinin alameti ha. Güzel. Burayı da aldık.
Yeni bir akım mı başlatsa? Ben yeni bir şey. Sense geçmişin.
Aa, fe fail sıçra attım. Çok odaklandım. <laughs> E, heriflere bin altın verdim. <laughs> Yapacak bir şey yok, unlucky.
Bu oyunu aldık ya. Dediğim gibi arkadaşlar, Jhin alıp yanına da buff veren işte Lulu olsun, Soraka olsun, ee, Janna olsun, Yuumi olsun. Özellikle Yuumi çok güzel gidiyor Jhin'le beraber. Ya inanılmaz güçlü bir şey oluyorsunuz ve gelene geçene tak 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 tak.
Ben hiç kimseye zarar vermedim. Can alıcı olan sanatın.
Bam güm bam güm yani. Varsa bir arkadaş, arkadaşınız yoksunuz da tek başına bile taşıyabiliyor. Yani da buff veren bir şey olmasına gerek yok. Ben bir şu kırmızıyı alayım hemen. Kırmızıdan sonra dağ ejderi çıkacak. Ee, ama bak orada bir olay var.
Her kurşun ruhumdan bir parça.
Aa, çok uzakmışım oraya.
Her taş canımdan bir çalı.
Ben kırmızımı alayım. Hemen kırmızımı alayım. Hemen bota gideceğim çünkü biz zaten midi açtık. Birazdan bizimkiler gidip o midi açacak. Kanka sen e, midde kal. Luci'ye buff ver. Luci'yi öldürtme. Ben sana bana gel dediğimde geleceğim. Supunu paylaşan A D C. Gerçekten böyle bir şey görmek
Sanat mantıkla sınırlanamaz.
zordur. Sen biraz takımla oyna. Ben şurayı ittireyim. Şu kuleyi alayım geleceğim. Takım savaşına ben çok lazımım çünkü. Şu an bensiz takım savaşına ama barona girecekler bizimkiler. Yok, barona girmeyecekler. Savaştan çekinin kanka. Şu an savaş mavaş yapmayın. Hepsi o tarafta zaten. Şu an burayı gören kimse yok.
Benden kusursuz işler bekleniyor.
Ha, oraya teleport da geldi. Çok güzel. Buraya teleport atamayacaklar. Herkes orada şu an bak. Herkes orada.
Sanatın felsefesini hafızaları kazıyacaksın.
Şu an orada savaş yapmazsanız biz karlı çıkarız diyecektim.
Hareketin esin kaynağıyım.
Geliyorum oraya doğru. Kırmızım da var. Çok güzel oynarız. Sıkıntı yok. Bence kule almamız bizim için daha önemliydi. Ejder'e daha çok vakit var.
Gösteri başlasın.
E, o arkadaş orada tek başına bekliyor. Yanlış yapıyor. Ben geldiğim zaman ona gir kanka. Şu an girme. Sana üç dediğimde gir. üç. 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 Bir tane vurursam alırım.
Mermilerimi ritmi.
Aa, çık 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 çık. Çakallar. Oradan geleceksiniz değil mi?
Bu kompozisyonun bir ölüm gerekiyor.
Kanka bundan sonra tüm bufflarını bana veriyorsun.
Sanat içimden geliyor. Bu dayanılmaz bir.
W ve <laughs> e, her şeyini bana ver. Varsa ver.
Çok güzel. Kanka arkadayken çok verme, öndeyken çok ver bana.
Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum.
<laughs> Şifam var kanka.
Gülümseyin millet, güzelleşsin.
Oynarız, oynarız, oynarız. Ee, birazdan Kog'Maw gelecek. Kog'Maw'a da oynarız. Öldün mü sen? Ölmem değil mi? Ölmem değil mi? Ölmem. Ölmem. Ee, çok güzel. Olaf da oradan yardı güzelce. Biz bu arkadaşın ormanı da temizlersek bizim için çok worth olur.
Sahnenin havasını içine çek. Büyük sanatçıların açıklama yapması gerekmez.
Kha'Zix o tarafta, Kha'Zix o tarafta. Ee, bizim şu an yapmamız gereken şey middeki inhibitörü alıp e, Baron'a çekilmek. Baron'a gelirlerse de kendileri kaybederler. Aynı zamanda Ejder birazdan çıkacak. Sakın ölme Olaf. Biz ebediğimizi alalım. Dominik Efendi'nin hürmetleri. Bu değil. Ben diğerini istiyorum. Can çal şey ağır yara açan. Ha şunda yıldız var hacı. Bu yıldız. Ha önerilen eşya olduğu için mi yıldız? Abi ben bot almamışım.
Sanatın bir arayış, sonu gelmez bir yolculuk.
Abi <laughs> yeni şey arayüz, eşya satın alma arayüzü beni çok etkiliyor bu LoL'de. Alışacağız ama ya. Öncekine de alışmıştık. Bu çok yanlış oynadı burada. Ölmez ama o Q'su var. Şey Olaf öldür. Olaf öldürecek ama onu.
Ölüm kaçınılmaz ama öldürmenin bir güzelliği olmalı.
Lulu kanka sen buraya gel. Ee, bak bu adam bana gelecek. Yok size geliyor. Sen yanıma gel kanka, ne olur ne olmaz.
Seni görenlerin nutku tutulacak.
Sadece benle dolaş. Ha bak burada birisi var. Gel gel gel. Sen çık ama sana gelecek. Kendine E falan bas. Gel benimle beraber şuraya vur.
Tamam gel. Bunları oynarız biz. Ama oynamadılar. Çıkalım. E, Teemo'nun yanına gidelim. Teemo'nun yanına gel. Kanka şu an kendine öncelik ver, tamam mı? E, eğer birisi falan üstümüze atlarsa e, kendini koru. Benden önce.
Beni eleştirenler genelde fazla yaşam.
Şu an yapabileceğimiz şey Baron. Baron'a gelin abi. Bu adamlar burada sıkışacak zaten. Adamların ormanını temizleyelim be. Kha'Zix bunu herhalde hiç almamış.
Tabancamın sapını gülle donatacağım.
Çok güzel. Yapmamız gereken şey Baron Hacı ama en iyi şuralarda gördüm ben en son. Olaf'ın da gelmesi gerekiyor.
Ölüm orkestrasını yönetiyorum.
Eni soloda. Gel Eni'yi alalım ya. Bana buff ver dediğim zaman buff ver kanka. Aa, W'ye bastım yanlışlıkla. Buff ver kanka bana. Sen girme ama oraya bak. Eni buradaysa seni tekler. Aa bak Eni şurada. Sen girme Eni'ye, bana buff ver sadece. Buff versene kanka. Bak.
Deniz.
Bir tane düz vuruş atarsam.
İşte son sahne başlıyor.
Kanka koru beni. Bana buff versene bir tane. Buff ver, buff ver. Kanka girip bana buff versene bir tane. Gerek yokmuş. Kendine ver.
Güzel.
Ee, oyun biter şu an. Uğraşmaya gerek yok. İnhibitör almanıza gerek yok.
İntihar
Hmm. Kanka bana buff versene iki tane. Arkadaşlar böylece oyunu bitirebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda hangi char'ları oynamamı istediğinizi belirtebilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.